Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bütün save'lerimi gösteriyorum ama tek bir videoda, tek tek yani diğerleri part falan yapar ama ben tekte. Ee, hemen hızlıca göstereyim. Bu ır e, şey, bunun kodunu falan yapmak için bu boş boş bir şey. Bu e, bir saat iki E. Bu bizim bu robot. Falan filan. Bir tane silah var. Bunu yükselteceğim tabii ki de. Diğerleri de onun kötü hali. O kadar. Şu güçlü bir tane silahtı. Evet, güçlü bir tane silah. Bu e, bunu başkasına aldım. Türk müydü, Amerikalı mıydı bilmiyordum. Ama ben bununla kendi senaryolarımı falan yapıyordum. Mesela size bir tanesini. Ya Mahmut adam gibi çalıştık. Aa, işte bunu da video çekebilirim. Bir gün de çekerim herhalde, öyle düşünüyorum. Ay. Bu da e, asansörü, bunu da ben yapmadım tabii ki de. Çünkü ben şerefsiz. E, bunu da ben yapmadım tabii ki de. Böyle gidiyor. İkiye ayrılabiliyor. Evet, öyle bir şey var. Bu da şey, gaz A truck. Böyle aa, olmadı bir şey. Ama mesela bir tane ım, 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 mesela bir ayağa çarparsa, mesela çarptı diye, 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 çarpamaz mı kardeşim? Mesela bir ayağa çarptı, böyle patlıyor. Sonra bunlar patlatıyor ben. Sonra adam yanıyor falan, sonra gerçek hayatta gibi oluyor. Allah göstermesin kimse. E, bunu ben de bilmiyorum nasıl çalışıyor. Şu an hiçbir şey de kullanılmamış. Ama yani bilmiyorum. Çok böyle bir şey. Şun. Bakın. Bir de tek parça bu. Bak böyle böyle yapıyorum. Hala tek parça. Çok güzel. Ben bunu sevdim bu arada. Bunu da ben yapmadım tabii. Abiniz yapar mı oğlum? Ya bu mesela bu, bu ne? Böyle. Oo, bu böyleymiş. Bunu ilk defa gördüm. Bu da böyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Bir de şu var.
Bir şey yok. Evet, ben de biliyorum. İşte bu da böyle bir şey. Ben gene ben yapmadım bana. Ee, bu military base. Buraya biraz zor sığıyor ama sığıyor. Yani. Bu böyle bir şey. Pa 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 pa. Böyle bir şey. Hepsi çarptı oraya. Ay. Komutan ne oldu? Aa, aa, aa. Canlı değil bu arada, biliyorsunuz. E, bu da böyle bir şey işte. Dağıttım. Haha. Bunu da ben yapmadım. Ya hiçbir şey neredeyse ben yapmadım. Yaptım dediğimi ben yapmışımdır. Yaptım demedim, o zaman ben yapmadım. Böyle şu bu neymiş lan? Ne oluyor lan? Bunu mesela çekince ne oluyor? Ya bu da böyle bir şey. Çok bir işlevi yok. Videolarda kullanmak istemiyorum. Bu da Blaster Gun ama dışını değiştirmiş biri. Ama kim onu ben de biliyorum. Bu Rail Gun mı Blaster mı? Evet tamam, Rail Gun'mış. Blaster diyorum ya. Blaster farklı yoksa. O da öyle. Ben, onu da ben yapmadım. Bunu ben yaptım. Yani ne yapmışım ki sanki? Bunu da ben yaptım. Ee, bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Evet. Bunu ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Şeyler için. Yok lan, niye sileyim? Ee, bunu da ben yaptım. Evet, büyük. Çok büyük. Bombal bildiğiniz gibi melon şey. Oho, ama bununla, bunun sayesinde zengin olur. Bu e, böyle jetpackleri var bunların. E, başkasını aldım böyle. Harbi çalışıyor ama. Böyle ama götürmüyor. Sadece bir de, bir de bunlara şey basarım. O kadar. Prax var. E, bunu çok büyüttüm. Böyle. Böyle. Bak böyle. Allah. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Çok da bakalım gerek. Bunu da ben yapmadım. Böyle araba, ben bunu ilk defa görüyorum. Şaka şaka. Evet, öldü. Diğeri bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Tank, e, bu şey yapacaktım ben. Bir tane tank yapacaktım, yapmadım. E, Titan Melon Titan ama en kötü hali. Bir de e, en kötü değil, en hali. Bak, bu da durmayan Titan böyle çok, bu da kötü. Bunu da ben yapmadım. Şu ikisini durdu Titan ve durmayan Titan'ı da ben yaptım ama bunu ben yapmadım. Bunu da yapan güzel yapmış da bunun canı niye gidiyor? Mesela niye ölüyor? Bak bu, bu böyle olmasını sevmedim. Flash diyor. Bu da ben yaptım. Büyük bir flash. Her seferinde unutmamak için. Bu kafası mı kıralım ya? Yo. Bu, bu ne? Ben niye bunu yapmışım? Onu ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Evet, bu şey için. Jet. O da böyle. Jet. Bunu da ben yapmadım. Kanda ne lan? Kanda he, kanda şey ya. Bu. İşte bu da böyle kangara, onu ben de bilmiyorum. Ha, bu şeydi. Neyse. Kao ne lan? Hah, bu abim herhalde bir şey sinirlendi. Ee, kıl bu. Kılıç bu. Böyle bir şey. Ee, bu bunu bu herhalde güçlü diyor. Lak, laka, lakal, lakasa. Hepsini ben yaptım bu arada. Ta e, e, şuradan şuraya kadar ben yaptım. Evet. Bu logomu ben yapmadım. Çok da kötü olmuş, affedersin. Mapping mapping. Bunu da ben yapmışımdır herhalde yani. Evet, ben yapmışım. Melon. Ben yaptım. Melon iki. Onu da ben yaptım. Melon Base dur be. Melon Base yani bunu bilmeyen de benim serilerimi izlemesin. Serimi izlemesin kardeş. E, Melon the, bu var. Bir de Melon the Wheeler var. Bu bir, bir, bu şeyde var. Bir tane iki tane kişi de daha var yani. Bu da oyunun ismi Melon Sandbox. Metal. Metali. Metalio. Onları ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Ha, bu çok güzel ya. Ve bunu iplerini açıyorsun. Bak. Bunu ben yapmadım. Kaldır kaldır. Şimdi şey olacak. Oh rahatla. Bu da şey. Bir tane nükleer bomba alıyorsun, bunu eziyorsun. Şununla da ezebilirsin. Oh vallahi rahatladım. Para.
Evet, para. Para bit. Para bit. Robotu. Evet, böyle. Aa! Samurai P. Bunu da ileriki zamanlarda oyuna sokacağım. Spoiler. Security şeyi ben bunu da ben yapmadım. Aa, çok güzel oluyor. Aa! Değil mi? Zekalı adam bunu şey yapmayı unutmuş. Aha. Haklı yok. Böyle yaklaşmış. Skibidi olmamış. Bu. Onu ben yaptım. Bunu ben yapmadım. Bu da tank böyle. Şey ne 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 Dur, roket falan yapıyor. Smoke. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Tamam durdu. Ee, tamam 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 tamam. Ee, tank. Yani böyle. Tit var. Ee, bu Titan'ın bütün parçaları. Tower var. Ee, bunu ben yapmadım. Her zamanki gibi. T N T'yi ben büyüttüm ama başkası yapmış. Evet, Tum. Allah. Tum böyle bu. Tung da bu. Oh. Ayağım. Neyse. Upgrade robot falan var böyle. Buradan ateş falan çıkıyordu herhalde ya, öyle hatırlıyorum. Ateş mi çıkıyordu oradan? Yok, evet. Ee, burada yani bunu bilmeyen bir like, yürü git ya. Şaka şaka. Şaka yaptım ben. Vallahi. O P bu da şey falan ne bileyim. Bu da şey. Melon Tito var. Melon Titan var. Ee, Melon M var. Melon M var. Melon Titan iki var. Böyle roketli. Böyle olmuyor. Bu tuşuna basmak zorundasın. Tabii tuşunu yakalarsanız şimdi öyle.
Bu da bunu da yeni yaptım. Bunu da ben yapmadım. Ama bu çok güzel var ya. Bununla ben birkaç tane daha video çekerim. Bu da öyle bir tane tank. Bunu da ben yapmadım tabii ki. Hangisi ben yapayım ki? Ya makinalı tüfek, tüfek, makinalı tüfek var herhalde. Bu da şey. Tamam, bu da böyle bir şey. Bunu da ben yapmadım ama bu çok güzel. Bu çok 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 güzel. Ya bir de şunun bir tane özelliği var. Şunun jeneratörüne ve bas basıyorsunuz, ellerine elektrik geliyor. Ama birkaç saniyede. Bu da Blaster Bot. Size göstereyim hemen. Sonlara gidelim. Son bir tane şey kalmış arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Bam! Bu patlıyor. İnsan görünce. Bu da şey, bunu da ben yapmadım. Hiçbirini de neredeyse ben yapmadım. Bu da böyle bir şey. Bu falan var, şu var. O var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay. Hadi bay bay.